Hepinize merhaba, yepyeni bir MaxiTekno videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte Tronsmart Onyx Neo Bluetooth kulaklığı inceliyoruz. Her videomuzda olduğu gibi ürünün kutu açılımıyla başlıyorum. Şu şekilde ürünün kutusunu yukarıdan açtığımızda görmüş olduğunuz gibi karşımıza ilk Türkçe kullanım kılavuzu çıkıyor şu şekilde. Alt bölümde kulaklığımızın kutusu, kulaklıklar ve yedek silikonlar var. Şöyle kutusunu ve kulaklıkları çıkarayım. Ve kutunun alt bölümüne baktığımızda burada bir adet şöyle bir şarj kablosu var. Type-C USB bir şarj kablosu var. En alt bölümde ise garanti kartı ve İngilizce başta olmak üzere diğer dillerin kullanım kılavuzu mevcut. Şu fazlalıklardan kurtulayım hemen. Onyx Neo'nun dış görünüşüyle başlamak gerekirse şöyle ben Tronsmart Spunky Beat'le karşılaştıracağım bunu. Görmüş olduğunuz gibi üst taraf biraz daha oval bir tasarıma sahip. Şöyle hatta jelatinden de çıkaralım. Alt tarafta USB-A şarj bölümü yok maalesef. Bunda arka taraftaki Type-C üzerinden şarj edebiliyorsunuz. Şöyle ön tarafında bir şarj bildirim ledi var. Kutuyu açtığımızda normal kulaklığı içerisine yerleştirebileceğimiz yuvalar ve şarj pinleri mevcut. Şöyle kulaklıkları içerisine yerleştirelim. Görmüş olduğunuz gibi kulaklıkları yerleştirir yerleştirmez aktif hale geldi. Şunu şöyle tam yuvaya oturtayım. Gördüğünüz gibi şu an tam şarj durumunda. Ürünün ses testini yapmadan önce kısaca şöyle teknik verilerine de değinmek istiyorum. Onyx Neo Bluetooth 5.0 sürümüyle birlikte geliyor. Ses çözücü formatı olarak aptX desteği yer alıyor çünkü içerisinde Qualcomm'un chipseti var. Aynı zamanda AAC ve SBC olarak Android ve iOS ses çözücü formatlarını destekliyor. 15 metreye kadar bir çekim mesafesi var. Kulaklıkların sürücü boyutu 6 mm. Şarj ve batarya özelliklerine değinirsek 7 saate kadar kulaklıklar üzerinden aralıksız müzik dinleyebiliyoruz. Tabii bu %50 ses seviyesinde geçerli. Kutunun şarjı ile birlikte 24 saate kadar bize bir kullanım süresi sağlıyor. Herhangi bir şarj kaynağına bağlamadan 24 saate kadar kutunun içerisindeki batarya ve kulaklıkların bataryalarını kullanarak müzik dinleyebiliyoruz. Yine kulaklıkların bataryaları 35 mAh. Şarj kutusunda da 350 mAh bir batarya var. Şarj bittiğinde ise kulaklıklar 50 dakika içerisinde şarj olabiliyor. Kutuyu da 2 saatte tam dolu hale getirebiliyoruz. Yine Tronsmart Spunky Beat'ten ayırıcı özelliklerinden biri daha iyi bir ses kontrolü getirilmiş bunda. Gördüğünüz gibi zaten dokunmatik bölümü daha parlak ve biraz daha kavisli bir şekilde yapılmış. Bu sayede daha hassas bir dokunmatik kontrol söz konusu. Yine Tronsmart Onyx Neo'da görüntü engelleme özelliği de var. Hatta kulaklıkların mikrofonunu şu şekilde deneyelim. Direkt telefonum üzerinden bir ses kaydı alacağım. Kulaklıkların ses kaydını alacağım. Öncelikle eşleştirme işlemiyle başlayayım. Şu şekilde kulaklıkları kutudan çıkarttığımda zaten eşleşmeye hazır hale geliyor. Kendi aralarında otomatik olarak TWS eşleşmesini yapıyor. Gördüğünüz gibi şurada Onyx Neo olarak göründü. Üzerine bir kere dokunuyorum bağlanmak için. İlk önce solu bağlıyor, ardından sağ tarafın otomatik olarak bildirimi geliyor. Gördüğünüz gibi geldi, onayladım. Şu an bağlantısı yapılmış halde. Yani şu an istediğim gibi müzik dinleyebilirim. Şöyle ses kaydını test etmek için bu uygulama kurdum. Direkt Bluetooth üzerinden, yani Bluetooth kulaklık üzerinden ses kaydı yapabiliyor.
Şöyle açtım kulaklıkları, müsaadenizle kulağıma takacağım. Şu an Tronsmart Onyx Neo üzerinden ses kaydı yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kulaklığın sesi bu şekilde. Yani bu size bir fikir sahibi olmanızda bir referans olacaktır diye düşünüyorum. Ses kalitesi olarak da şöyle ben mikrofonuma yaklaştırıp deneyeceğim fakat kulaklıklarda biliyorsunuz mikrofonu ne kadar yakınlaştırırsanız yakınlaştırın kulağın içerisindeki o verdiği ses gibi olmayacaktır ama yine de bunda da bir fikir sahibi olabilmeniz için bunu da test edelim. Şu an kameramın kendi mikrofondayım, yani kendi ses kaydedicisi üzerinden şu an dinliyorsunuz tekrardan benim. Bunun için şu yaka mikrofonumu masaya doğru alacağım. Şöyle bir müzik buldum YouTube üzerinden.
A scrub is a guy that thinks he's fly and is also known as a buster. Always talking about what he wants and just sits on his broke ass. So no, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no.
Görmüş olduğunuz gibi kulaklıkların ses seviyesi de bu şekilde. Ben şöyle mikrofonumu yerine yerleştireyim. Kulaklıklarda mikrofon ve ses kalitesi olarak en önemli iki maddeye aslında değinmiş olduk burada. Kulaklıklarla alakalı göstereceğim son bir şey var. Bazen kulaklıklar TWS modundan çıkabiliyor veya farklı sıkıntılar oluşturabiliyor. Bunu çözmenin kolay bir yolu var. Şöyle aygıtları önce telefonumdan unut deyip siliyorum. Sildikten sonra şöyle ben size resetleme işlemini göstereyim hızlıca. Kulaklıkları kutuya yerleştirdikten sonra kutunun içerisindeyken aynı anda şöyle basarak fazla da kıpratmadan, hareket ettirmeden gördüğünüz gibi şu an resetleme moduna soktum. Mavi ve kırmızı arası bir ışık yandı. Mor renkli bir ışık yandı. Şöyle kulakları kutudan çıkarttığımda gördüğünüz gibi kendi aralarında şu an sıfırdan TWS eşleşmesi yapıyor. Işıklar söndü, ardından sol tarafın ışığı mavi ve kırmızı olarak yandı. Şu an resetleme işlemini tamamladık ve TWS olarak tekrardan eşleştirdik. Bu da kulaklıklarda bağlantıyla alakalı sıkıntı yaşadığınız durumlarda çok faydalı bir yöntem oluyor. Yani kutuların içerisine koyup resetleyerek kulaklarımızı sorunsuz bir şekilde tekrardan bağlayabiliyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer ürün hakkında merak ettiğiniz bir şey olursa aşağı yorum olarak yazmaktan çekinmeyin. Ürün inceleme videolarının devamını gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Ürünün satın alma linkini aşağıya ekledim. Oradan ürüne ulaşabilirsiniz. Yeni bir MaxiTekno videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.